İyi pizza, güzel pizzanın sonbahar etkinliğinin son gününe hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Gün işini de hallettim bu arada. Tekrar karşılaştık usta fırıncı. Eminim harika bir hafta geçirmişsindir. Evet, çok güzel bir hafta geçirdim. Ya da günü bitirdim. İkinciye diyorum galiba ama sonunda gün bitti. Bu arada video çekmesem büyük ihtimalle bugünü yapmazdım. Tabii ki de geçirdim. Harika. İzin verirsen hikaye uygulamana bir göz atayım. Harika. Sen, sen ve müşterilerin ve pizzaların bana ve ekibime ilham vermekten asla geri kalmıyorlar. Teşekkür ederim. Takdirimin sembolü için lütfen bunu kabul et. Ne? Tebrikler. Aksan detaylı duvar. Bu çok değişik bir şey. Ah, az daha unutuyordum. Eğer merak ediyorsan ben iyi pizza, güzel pizzanın geliştiricilerinden biriyim. Aa, merhaba. Bu minnettar kalpler etkinliği gerçekten harika bir hale getirdiğin için tekrar teşekkür ederim. Ekibim oyunun, oyunumuzu oynadığın ve keyif aldığın için sana minnettar. Asıl ben minnettarım. Böyle bir oyun olduğu için, bunun videosunu çektiğim için. Yemek yapmaya devam et. Tekrar görüşmek üzere. Pek tabii. İyi pizza, güzel pizza. Güle güle. Bay bay. Tekrar çok teşekkürler. Oyunumuzu oynadığın için teşekkürler. Umarız harika zaman geçirir. elli beş gün hariç, evet, elli beş gün rüyama girecekti. Şimdi şu meşhur anımıza geldik. Hepsini toplamaya. E o zaman hazırsak başlayalım. Oy. E, size bekleteceğim ama bir dakika. Şimdi tam Facebook çalışanı gibi oldum. Hamburger canım istedi gece gece. Üf, neyse. Bu ne? Bir dakika. I'm sorry. Ha, bu bir şey. Yuvarlak yuvarlak şey böyle porselen tabaklar falan da takılıyor. Onun gibi. Hmm. E temin verdikleri nerede? Ben bunları istiyorum ya. Ay bunlar çok güzel. Bana ekmek arası jambon. Ah, unutmadan pesto soslu olabilir mi? Tabii. Bu arada şimdi size bir görüntü göstereceğim. Onun üstüne de konuşacağım.
Heh. Ben şimdi Steam'den de oynadığım için dedim orada da etkinliğin devamını oynayayım. Ay, hiçbir şey olmaz, güle güle. Heh. Ve böyle ilk gelen müşteriye tıkladım ve kabul etti. Bu bir bug mı acaba? Neden acaba ki? Hiç alakasız yani. Aslında kargocuya teslim etmem gerekiyor ama o da kabul etti. Anlamadım. Çarptı dedim goy goyuna vereyim. Hayır teşekkürler diyor ya. Bir baktım kabul etti. Bu bir bug sanırım. Ya da denk geleme oldu bilmiyorum. Dün akşamki kargo mesela dekorları aldım, öyle denk geldi. Bu da öyle denk geldi Steam'de. Ben anlamadım. Bende var bir tavuklu acılı. Peki efendim. Tavuk. Yarısı acısız. Peki. Ay çok güzel olmuş buralar. <gasps> Ay. Buyurun. Teşekkürler. Sanırım bir şeyini unuttuk. Sanki. Bana bir süperme pizza. Zaten şu dört tane dekor aldım ya dün akşam. Onları alınca gerçekten çok değişik oldu. Tamamladı. Buyurun. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Bana iki yeşil pizza ayrıca üstlerine. Tamam. Bunu öğrendim artık şöyle. Ay. Bu arada bu güncelleme bittikten sonra ki bu ne zaman bitiyor? Sıfırdan başlıyorum serisine karışmasın diye. Bu gelecek gün bitiyor işte, yirmi dört saat sonra bitecek tabi. Biter bitmez iyi pizza güzel pizzanı sıfırdan başlıyorum serisini artık bitirmek istiyorum. Ona yazın başlamışım. Neredeyse kış geldi. Sıcaklarda çekiyordum camları falan kapatıp. Şimdi üşümeye başladım. O yüzden aşırı derecede çok uzamış o seri. Harika, tam istediğim gibi. Pizza salonu mu, oyun salonu mu belli değil. Yani bir tane pizza yerken oyunda oynamaz mısın? Pesto da geldiğine göre gerçek İtalyan pizzası yiyebilirim. Peki efendim. Pe- Grand B aman. Grand B gibi bir etkinlik gelmez mi acaba yine ya? O iyi de. Etkilendim. Ben onu bir de her gün müne çekmiştim saçma sapan. Oy. Buyurun efendim. Bu pizza benim gül goncam. Şey bana bir hamsili mısır. Uy o ne? Ya pizzada da hamsi, hamsi, mısır, jalapeno. Bir de galiba dünkü kargocuya da üç gün sonra mı ne geliyormuş tekrar. Ay kendi geliyormuş beni mi arıyorsun diye he. Geçen seneki etkinlikle aynıymış. Bugün yorum gelmişti. Güncellemenin daha sonuna geldik. Sonbahar güncellemesini ben şahsen çok beğendim. Umarım oyuna daha fazla böyle hmm, değişik güncellemeler gelir. Çünkü gerçekten oynaması çok zevkli oluyor. Çok da uzatmayayım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.